Zeynep. Ne oldu? Melis nerede?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum ya.
Sağ ol.
Seni evine bırakmamı ister misin? Arkadaşına falan götüreyim istersen.
İstemiyorum.
Ya o zaman nereye istersen oraya gidelim. Hani.
Alo.
Neredesin? İyi misin?
Yoldayım, eve gidiyorum.
Gelmemi ister misin?
Hayır. Şu an konuşacak durumda değilim. Daha sonra konuşalım, olur mu?
Tamam. Sonra konuşalım dedi.
Melis, üzme kendini.
Söylemesi kolay.
Bak ben Kerim'in nasıl bir adam olduğunu...
Sağ ol bıraktığın için.
Kimse beni rezil edemez. Kimse benim kalbimi kıramaz. Sen de kıramazsın Kerem.
Ay geldi vallahi.
Ay ben onun yerinde olsam evden çıkamazdım.
Herkesin içinde kızın numarasını istedi. Aramızda bir şey yok. Melis'le takılıyoruz dedi.
Yazık ya. Herkes duymuş biliyor musun?
Çok da umurumdaydı.
Şaka mı yapıyorsun sen ya?
Yo, gayet ciddiyim. Ya benim ayıbım mı? Ben mi gittim konuştum, verdim numaramı? Verenler düşünsün.
İyi misin sen?
Çok iyiyim. Ya şimdi şu iki paçoz böyle konuştu diye moralimi bozacağımı zannediyorsun. Kusura bakma.
Ne yazmış okusana.
Konuşmak istersen beni ara.
Süpermiş.
Aksel'in numarası yazıyor altında da.
Bir dakika ya. Aksel şu şey değil mi? Esentepe'de okuyan. Hani maçta arıza çıkarmıştı.
Aynen, ta kendisi.
Ne alaka?
Dün gece o beni bıraktı eve.
Atıyorsun.
Konuşuruz sonra.
Hala mesaj yok mu?
Yok. Hani 1000 tane mesaj attım. Kaç kere aradım. Üstüne mail bile attım ama cevap yok abiciğim.
Peki okudu mesajı var mı?
O da yok. Sen beni boş ver. Melis'le ne oldu? Konuştun mu?
Hayır.
Ya peki yani mikrofon olayları falan filan.
Barış bilerek olmadı ki.
Bak Kerem, bilerek ya da bilmeyerek ne fark eder abiciğim?
Ya makara yapıyorduk. Yani sonuçta Melis'in bu kadar sinirleneceğini bilmiyordum ki.
Bence git konuş. Böyle uzaktan toparlayamazsın. Sen de çok iyi biliyorsun.
Yani boş ver ya. Ya merak etme, bir şeyler yaparız.
Tamam hadi yemeğini yap.
Aç değilim ben, yemeyeceğim.
Yine mi?
Evet yine ne yapayım?
Sabah da bir şey yemedin değil mi?
Annem tost yapmıştı, onu yedim.
İyi var.
Baksana. Melis Dilan'ın yanında sırada gidip konuş hadi.
Melis! Açın! Yatır hemen, yatır. Ne oldu çocuklar?
Ya işte kantindeydik, ondan sonra yani bir anda bayıldı.
Başını bir yere vurdu mu?
Yo yani düştü. Yere düştü.
Tansiyon aletini getirin. Çocuklar dışarı çıkalım.
Efendim? Revirde mi? Tamam, hemen geliyorum.
Gidebilirsin istersen. Burada kalmana gerek yok.
Ben gidemem.
Neden? Daha önemli işlerin yok mu? Rezil edecek başka biri yok mu? Hı?
Bak Melis, gerçekten isteyerek olmadı.
Tabii. Ben de istemeden başkalarına asılıyorum zaten sürekli.
Anlıyorum nasıl göründüğünü ama gerçekten sandığın gibi değil.
Kafanı biri silah falan dayadı o zaman. Ya da seni tehdit etti biri.
Sayılır.
Ne demek sayılır?
Aksel yapmamı istedi.
Aksel mi? Ne alaka?
Kalkma, kalkma.
Kalkacağım. Aksel niye böyle bir şey istedi söyler misin? Susacaksın yani böyle. Söylemeyeceksin ha?
Ya ne önemi var? Ha? Yani tam sonuçta yanlış bir şey yaptım, bir hata yaptım ve farkındayım ve özür dilerim.
Tamam. Hemen affedeyim seni. Yaptığın o rezillikleri, beni rezil ettiğini unutayım. O kızı da unutayım. Çek elini. Çık şuradan. Sen bugün dışarı mı çıktın?
İşim vardı biraz.
Ne işi?
İşim vardı kızım işte. Boş ver sen benim işimi gücümü de. Kızım seni bir hastaneye gösterelim. Ha?
Gerek yok dedim ya babacığım.
Nasıl gerekiyor kızım ya?
Sabah bir şey yemedim ya. O yüzdendir.
Olsun sen yine de çıkışta beni bekle. Beraber bir gidelim hastaneye gösterelim.
Ya istemiyorum diyorum baba, anlamıyor musun? Gerek yok. Hem senin hiç tansiyon düşmedi mi? Vallahi bir şeyim yok.
Aşkım kızım. Ben hani bir şey olduğundan değil, bir doktora gösterelim içimiz rahat etsin diye söylüyorum yani.
İyiyim babacığım ben. Merak etme.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.